Ülkemiz ve dünya ne yazık ki koronavirüs sebebiyle zor zamanlar geçirmekte. İHH İyilik Kervanı her yıl olduğu gibi bu Ramazan'da da başta ülkemiz olmak üzere dünyanın farklı coğrafyalarındaki ihtiyaç sahipleri için yola revan oldu. Çekmeköy İHH temsilciliği olarak 120 aileye 100.000 TL nakdi yardım, 420 aileye kumanya desteği, 50 aileye alışveriş kartı desteği sağladık. 85 yetimimizin hediye edilen bayramlıklarla yüzünü güldürdük. 4000 haneye 12.000 adet maske desteği sağladık. Mescid-i Aksa'mızın bekçileri için Gazze'de 1500 kişilik iftar verdik. Elhamdülillah bu Ramazan sizin desteklerinizle 15.000 kişiye temas ederek bu kervanda yerimizi almaya çalıştık. İyilik kervanımızla sizlerin maddi ve manevi destekleriyle yola revan olmaya devam edeceğiz inşallah.